Bir gelsinler bakalım ne verecekler, hangi puanları.
Gelip seninki de yapamamışa. Bir de ben konuşayım Esmer. Gelip senin kayınvaliden de olmamışa beş beş verir, bizlere bir beş dört verir, bize bir bir verir. O zaman görürüz.
Oh! İçimin yağları eridi. Buradan kilo verip gideceğim inşallah.
İnşallah.
Hmm.
İnşallah.
Yiye yiye kilo verelim inşallah.
Sen böyle de tatlısın.
Ayşe. Gelinler, kayınvalidelerinizi alın gelin. Şimdi başvurun, yedi gün içinde sizi arayalım.
Ben başvurdum. Valla beni altı günde aradılar. Bileziklere gümbür gümbür gidiyorum.
Aysu.
İnanmıyorum Onur Bey.
Altıncı çeyrek.
Kızlar ben başvurdum. Üç gün içinde aradılar. yirmi beş bin lira topladım bile. Hala da buradayım.
İlayda. Başvuru için kanal d nokta com nokta tr, WhatsApp hattı için beş otuz dokuz beş yüz yetmiş otuz yedi sıfır yedi. Şimdi efendim sırada yeni kayınvalidemiz Muazzez Hanım var. Buyurun efendim, alabiliriz sizi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şöyle ikram edelim kolonyadan. Ha.
Teşekkürler.
Heyecan var mı?
Yok, çok rahat.
Yok. Çok rahatsınız.
Evet.
Bulacak mısınız gelininizi?
İnşallah, inşallah bulmaya geldim.
Hadi bakalım inşallah. İlk tabakla başlayalım efendim.
Fena değil ama pirinçleri pişmemiş.
Fena değil. Pirinçleri pişmemiş.
Hı hı.
Hadi bakalım. Eyvah. İkinci tabakla devam edebiliriz efendim. Buyurun.
Bunun pirinci daha güzel.
Daha güzel.
Hı hı.
Bademi nasıl? Kıyması, iç harcı.
Bademlerinin içi de güzel.
Güzel.
Hı hı.
Beğendiniz yani bunu.
Beğendim.
İyi, güzel. Üçüncü tabakla devam edebiliriz.
Bunun içine şeker de girmiş.
Hı hı.
İkisi hemen, bu daha da lezzetli.
Daha da lezzetli.
Hı hı.
O zaman son tabağımızı da açalım efendim.
Evet.
Baştaki gibi ikisi de sert.
Baştaki bir, bir, ha, bir ile dört sert pirinçleri, iki ve üç, ha, üç daha güzel.
Bir ile dört sert olmuş. Hı hı. Bu daha güzel. Evet. Oh, o da yani ikisi hemen hemen aynı.
O da aynı.
Hı hı.
Peki şimdi Nurcan'ın tabağı sizce hangisidir? Hangisini yapmıştır Nurcan?
Üç.
Üçü yapmıştır.
Hı hı.
Kesin.
Evet.
Kaç puan veriyoruz yani? Beş.
Beş.
Üçüncü tabağa beş puan verdik.
Bir.
Birinci tabak mı? Bir puan. Birinci tabak bir puan.
Dört.
İkinci tabak dört puan. Dördüncü tabak kaç?
İki. İki. İki.
İki puan. Peki. O zaman dördüncü tabağın önüne alalım size efendim. Şimdi efendim dört numaralı tabağa iki puan verdi Muazzez Hanım. Bakalım iki puan hangi geline gidiyor? İki puanın sahibi olan gelin kaldırdık. Gizem.
Güzel.
Gizem iki puanın sahibi oluyor. Gelelim buraya efendim iki numaralı tabağın önüne. Buraya da dört puan verdiniz. Bakalım dört puan hangi geline gidiyor?
Evet.
Dört puanın sahibi kaldırdık. Elif.
Süper.
Elif dört puanın sahibi.
Of, kendimin o güzel tabakla iki almasına mı üzüleyim? Elif'in o olmamış pilavıyla dört almasına mı? Ah Muazzez teyze. Neyse ki ilk günün susuyorum şimdilik.
Gelelim üç numaralı tabağın önüne. Bakalım. Üç numaralı tabağa da beş puan verdi Muazzez Hanım. Beş puan. İlayda'ya mı gidiyor yoksa gelini Nurcan'a mı gidiyor? Kaldırdık. İlayda.
İlayda.
İlayda beş puan sahibi olurken bunu lütfen kaldırın.
Anneciğim yaktın beni,
Gelinime of
Bir puan
yaktın.
of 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 of.
maalesef Nurcan'a gidiyor.
Ne oldu Nurcan? Beş aldım ben, harika yaptım ben diyordun. Sana söylemiştim. Sen kötü yaptığın için o beşi aldın. Annen ne güzel biri verdi ama sana.
Bak Nurcan, söyledim sana tatlım. Puanlara güvenme yani. Ayşe teyze yapamayana veriyor.
Sen beş aldın, kayınvaliden de adaletliymiş. En çok benimkini beğendi ve ben ilk beşimi aldım.
Alkışlıyorum anne seni.
Ben de alkışlayayım.
Seni alkışlıyorum.
Gördün mü pirincini? Gördün mü pişiremediğin tabağı tatlım?
Ay kıyamam.
Alkışlıyorum. Az önce beş puan aldım.
Oh be sonunda.
En güzel benimkiydi.
Hı hı.
Ay kusura bakma.
Annem yaktı beni.
<laughs>
Vallahi çok kusura baktım şu an. <laughs> Çok. Yani hakikaten güldüğüme bakma, çok sinirliyim.
Teşekkürler dört puan verdiğiniz için.
Ah anneciğim, sen bana nasıl bir puanı kıyıp da verdin? O kadar pilavcıklar yaptım sana, yedin. Nasıl bulamadın?
Ay sinirlenme hayatım.
Hayır, beşle birin
Bir dahaki sefere
Muazzez.
arasındaki fark ne? Mesela beşlik İlayda'yla benim sert olmuş.
sert olmuştu. Biraz pirincin.
Çok güveniyordum ama şu an
Damak tadı farklı.
Sana ne demiştim? Diğerlerinden biri alacaksın. Asla o beşi hak ederek almadın. Çünkü Ayşe teyze kötü enerji değil bu.
sağ ol, kötü enerjileri yolla bana güzelim, yolla. Bir alacaksın.
Ayşe teyzenin taktiği kötüye beş veriyor.
Ben bugün ilk, ilk günüm benim.
Anladın mı?
Daha güzel düşünmeniz gerekiyordu ama teşekkür ederim.
Bana ne sana, ben karşı niye güzel düşüneceğim? Sen rakibimsin benim.
Olsun, bu kadar da kötü niyet olmaz
Kötü
Nurcan bak, kötü
yani.
niyet değil ki.
niyetle alakası yok. Ben sana ne dedim? Ayşe teyzeden sen de bir alsaydın, beş bir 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 yapsaydın seninkinin de güzel olduğunu anlardım.
Ya benim için bu da bir kıstas değil.
Ama sen beşi aldığın için, gelini
Çekemiyorlar tatlım, boş versen.
Bekliyorum.
dördü aldığı için, biz birleri
Bekliyorum yani.
İnşallah bundan
aldığımız için.
Kayınvalidem bence heyecan yaptı bugün.
sonra. İşte
Bence
Heyecan mı?
Anlayam.
de belli heyecan yaptığı, belli heyecan yaptığı en güzel olmuş tabak ki kızların arasındaki en çok benimki pişmişti.
Gerçi en çok pilava güveniyordum da.
Ben hepsinin tadına baktım az önce. Gidip ona iki verdiniz.
Zaten hep en güzel şeyleri sen yapıyorsun.
İlk gününüz diye susuyorum.
baştakiydi.
Annem de demek ki çok pişmiş
Aynen öyle. Aferin, öğrenmişsin.
Sonuncu.
sevmiyor.
Valla en güzelini benim gelinim yapmış bugün.
Yani çok en güzel değil ama sonuçta yapmışım ki dört beş aldım.
Bir puanla da beşle kaçırmış olsa dört verdi.
Ayşe Hanım iki kez dört puan
Dört aldım, dört aldım.
Sağ ol.
aldı diye en güzelini benim kızım yaptı da demeyin şimdi.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ben de benimki de güzel oldu.
O da güzel puan verdi.
Bak ben çok çok iyi
Yani
Ay size
yaptım demiyorum.
sizin ikinizin sizin ikinizin arasında gittim geldim.
teşekkür ediyorum. Beş verdiniz de.
Yani aynıydı lezzeti.
Demek ki seninki de kötü değilmiş yani
Yani.
Yani.
Nurcancığım.
Ay en güzel benim güzel.
Tabii ki onunla onun arasına gidip geleceksin. En pişmemiş tabak sizinkilerdi çünkü. Mantıklı olarak onunla onun arasına gidip tabii ki onlara beş dört vereceksin.
Tatlım demek ki senden neyse.
Valla ben yemeğime güveniyordum ama annem sağ olsun bana bunu layık gördü
E, bu sefer
Bence
bugün.
tutturamadım.
heyecandan e, yapmıştır kayınvalideniz kesinlikle.
Ya belki ilk tadım ama pilavıma çok güveniyordum. Ya anlar diye düşünüyordum. En çok bende yediği şeylerden biri pilav yani.
Evet, evet.
Demek ki pilav da yapamıyorsun. Zaten bir kadının elinin lezzeti
Heyecan yap.
He he canım, pilav da yapamıyorum.
pilavından belli olur.
on senedir o yüzden ben bu kadar kilo aldım.
Evet.
Hiç güzel yemek yapamıyorum.
Kız onunla ne iş, ne alakası var?
Hayır yani güzel eşim de kilo aldı, ben de. Demek ki güzel yemek yapıyorum.
Ama ya illa ki yapıyorsun, kilo alman hastalığın var, şeyin var.
Ki ben çok severim bana geleni doyurayım ama yani kötü yemek yapsam sizin gibi zayıf olurdum.
Yok, doğru.
Yani
Şaka gibisin.
Yalnız ben yüz on beş kiloydum, altını doldurmak isterim.
Biz sağlıklı besleniyoruz diye bir
Ameliyatla.
Tatlım niye kötü yemek
canım her
şey
yapanlar zayıf mı oluyor?
kilolular sağlıklı beslenmiyor anlamına gelmiyor. Bu yapı meselesi.
her o zaman e, her
Olur ya, benim bir rahatsızlığım
Ama zayıf olan da kötü yemek
Rahatsızlık olur
vardır.
İşte
yapıyor anlamına
tabii.
yemeğe bağlama bunu, anladın mı?
gelmez.
Yoksa ben de kiloluydum ve çok da güzel yemek yapıyordum.
Ama güzel yemek yaparım, yerim de kilomu da alırım.
Konuşma güzel, güzel.
Bu kadar. Ama annem beni bulamadı.
afiyet olsun buyur al.
Tabii, bu sefer artık affet.
Bitti. Şu anda anneciğim bence biraz konuşmayalım.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yani.
Evet.
Nasıl beni bulamazsın?
Nasıl oldu ben de anlamadım. Ama şekerli yapıyordun ya.
Ay pilava o kadar güveniyordum pilava.
Hani bir tane üçüncüsü şekerli geldi bana.
Şey, emin ol eşim de sana kızacak, Mustafa da
He, kızmış, kızar,
Nurten, ay
kızacak.
kızar, kızar.
pardon Nurcan, ha, Nurcan ve Muazzez teyzeciğim, o kaderin, e, o masanın kaderi o. O masaya her gelen bir, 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 bir alıyor.
Yok yok, Aysun'un gözü kaldı. Koydunuz onu benim yanıma buraya
Evet, evet.
Aysun'un gözü kalmaz.
bugün.
Onu oradan kaldıralım biz.
Aysun da kaderi oydu çünkü.
Onu
Nurcancığım ben sana ne
Yani şu
kaldıralım.
dedim?
Aysun'un gözü değdi bana.
Ben sana onu oradan
Evet.
Aysun'un gözü niye değsin?
al.
Aysun hep bir bir alıyordu garibim.
Ben sana onu
İşte
Evet.
oradan kaldır demedim
Demek ki onun
onun negatif enerjisi bana da
mi?
enerjisi bize yansıdı.
yansıdı. Yani keşke bu masaya gelmeseydim diyeyim o zaman.
Sen onu kaldıracaktın oradan.
Biz onu arkalara koyalım.
Gerçi o enerjiyi ben değiştiririm bugün.
Valla masayla falan alakası yok. Yapamadın tatlım, aldın birini bu kadar. Beş aldığında nasıl özgüvenliydin? Ben sana ne dedim? Ayşe teyzeden bir alıyorsan, bir, beş alıyorsan birleri bekle. Diğer kayınvalidelerden bir alacak.
Ayşe Hanım yemekten anlamıyor mu yani şimdi?
Ya.